Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Titanic oyununa gireceğiz. Titanic batacak. Biz buzdağını çarpacağız. Batacak ama biz ölmemeye çalışacağız. Acil çıkış yerlerinden kaçmaya çalışacağız. Şimdi bugün kanalımda sizlerle oradayız. Titanic'i sevenler yoruma seviyorum yazsın. Sevmeyenler sevmiyorum yazsın. Yalnız Titanic'te her şey olabiliyor biliyorsunuz. Bu oyunda yalnız düşmek de varmış. Ben her zaman ilk önce Titanic'te köprüye gidiyorum. Çünkü köprüye gitmesek köprüye kadar çıkmak da zor oluyor zaten. Şu köprü yazıyor. Oraya gidiyoruz. Birazcık internetim az da arkadaşlar. Birazdan Titanic tam görünecek. Şu anda burada duvar var, o yüzden gidemiyoruz. Ancak böyle gidebiliyoruz. İnşallah düşmeyiz ya. İnternetimiz çok az. Yalnız bilenler Titanic işte şu işte merdivenle çıkıyoruz ya, üst yerinde zil yeri varmış. Acil durum zili. Şu anda bizimkiler çalıyor ama yani gerçekten çalmıyor şu anda. Benim kanalımda oynayanlar şu anda çalıyor. Gerçekte çalsa bir buz dağına zaten çarpmış olurduk da ne ara akşam oldu? Aa, ne ara akşam olmuş. Buzdağı bile görünür ha. Bak görünmüyor. İnternetim birazcık hasarlı olduğu için birkaç dakika sonra derken geldi. Ben yine de cümlemi bitireyim. Birkaç dakika sonra geliyor. Hep böyle oluyor zaten. Şu merdivenlerden de çıkmak zor oluyor.
Iceberg right ahead!
Şu anda kaptanlar konuşuyor. Önümüzde buzdağı var. Düşmeyek de. Düşersek çok kötü can kaybediyoruz. Ben yine de yukarıya çıkayım, bir şey olmasın.
Adamlar binmiş bile, beni de bekliyor. İnşallah düşmem ha. Kim sürüyor bu arada? En arkadaki herhalde. Biz hazırlandık bile. Kaptan biz hazırlandık. Kaptan önünde diyecek, dönsün. Bu gemi hiç dönmeyecek mi? Tamamen mi yıkılacak? Tövbe estağfurullah. Az dön, dön kanki. Şu anda çarpmadığı halde üzerimize düşmesi biraz mantıksız gibi geldi bana. Ama şuradan kesin çarptı diyecektim, çarptı bile. Bir saniye, öne düşmüşse batacağız. Evet düşmüş. Şuradaki beyaz şeyleri görüyor musunuz? Yalnız Titanic'te yeşil ve kırmızı ışık olduğunu bilmeyenler bilmiyorum yazsın. Şuradaki. Bir de şu arkalarda mı vardı, önlerde mi? Böyle ışıklar vardı. Bakın şurada kırmızı var. Tam yaklaştıramıyorum. Ekran çok hızlı oynuyor. Ben yaklaştıramıyorum. Şurada kırmızı ekranın altında görebilirsiniz. Batacak mıyız? Şu anda biraz bakıyorum. Ekran sulanacak ama. Yani biz ölmeyiz bence. Ama YouTube'da da böyle olmuyor ki. Nereye gideceğimi şaşırdım. Burada niye? Bu arada burada niye şey yok? Tip miydi ismi? Nereye gidiyor unuttum da. Niye öyle şeyler yok? Havuza atlayak diye mi? Havuza diyorum, denize atlayak diye mi? Birazcık saçma olmuş da. Gerçekte vardır. Hani normal tatil gemilerinde de bazenleri oluyor ya, Titanic belki çıkmış olabilir. En baştan beri şu hayat süre onları kapatmayı unutmuşum da arkadaşlar.
Lan bizimkiler binmiş neredeyse. Koş. Kardeşim çekilecek misin? Yalnız geminin kaptanı olmak paralıymış. Özellikle oturamadın mı? Bak şöyle oturacaksın. Ben sana oturmayı da öğreteyim. Kendin oturdun bile ama. Şuraya otursana arkamıza. Allah Allah. Herhalde Roblox'a yeni girdi. Bana bakıyor. Efendim kardeşim çay ikram edecek mi? Alo? Tabii tabii. Yalnız hafiften battığını görebilirsiniz. Kırmızı çizgi vardı ya. Altına bakın. Kırmızı çizgi altında hafiften battığını işte hissedebilirsiniz. Bakın. Pervaneler şuradan dönüyor ama bakın daha altta. Bir de tam neredeyse şuradaki pencerelere geliyor. Battı birisi. Şuradaki ışık vardı ya, hatırlıyor musunuz? Batıyor yavaş yavaş. Şuradaki alttakiler. Şu alttakiler var ya. 250 TL paramız varmış. Ben bu oyunu çok oynamadım da oynayanlar yani bazı şeyleri söyleyebilirler. Tam bilmiyorum yani, çok oynamadım. Bir üç kere falan oynadım. Bir de eskiden oynamıştım 4. Yalnız çok eski zamanlardaki çektiğim videolar bunun gibi değil. O zamanlar çok eskiydi. 2021'deydik, 2024'teyiz şimdi. Ne yazmış kardeşim? Gitmiş kardeşim. Ya bu ne zaman? Afiyet olsun kardeşim. Yanında içeride götüreyim mi? Getireyim mi? Titanic batıyor şu anda. İçecek yeri mi burası? İstersen Türkiye'ye git. Güzel orası, güzel.
Ekran gitti de biraz. Oynatmaya çalıştım. Gel uzaylı kardeşim, kafama kon kuş gibi. Ya şuraları gelsene. Ya Roblox'ta yeni mi oynuyor bu, ne olmuş? Ben olsaydım yeni böyle yaparım. Şuradaki zil yerini görüyor musunuz, çubuktaki? İşte oradan çalıyorlar. Hatta birisi var orada. Şurada merdivenler var ya, merdivenin altındaki çubuk var ya kahverengi onda. Acaba biz burada ne olduk? Asılı mı kaldık ya? Hala çalıyorlar. Kanka duyduk duyduk. Bunları işte nasıl? Hala çalıyorlar. Duyduk duyduk yazacağım ama. Nasıl görsün? Yalnız Titanic'in ortanın ikiye bölündüğünü biliyor musunuz? İlk önce elektrikler kesiliyor. Bilenler evet yazsın, bilmeyenler hayır yazsın. Kardeşim şöyle oturacaksın. Bak şuraya da oturabilirsin. Şuraya nasıl oturulmuyor mu cidden? İşte ben bunu sevmiyorum. Düşmeyi. <coughs> En sevmediğim şey. Düşünce bir de sudaki ekran, hani şu anda bizim çektiğimiz ekran var ya, oradaki ekran sanki ıslanmış gibi oluyor. Görüntü bulanık görünüyor. Çok zor çıkmak. Oradan can da azalıyor bak, azalıyor. Nasıl da azalıyor. Ne oluyor, bir kişi düştü diye halay mı çekiyorsunuz? Ha, hadi hadi evet. Ne yazdı orada ya? Nasıl ineceğim?
Arkadaşlar ipler nasıl iniyor? Şuradaki ipleri tıklayarak mı acaba? Ya öyle de değilmiş. Nasıl ekleniyor? İşte beni seviyorsanız yazabilirsiniz. Çünkü merak ettim. İpleri indir yazıyor ya şurada mavi. Bir kişi öldü herhalde. Hadi kanki ya. İpleri indir. Ya bir türlü olmuyor mu? Tövbe estağfurullah. Acaba nasıl oluyor bu ya? Ha, birisi yaptı. Kim yaptı? Ben mi yaptım? Ha, ben yapıyorum. Şu beyaz şeyleri ve şeyleri tıklayarak, işte ipleri tıklayarak indiriyoruz. Lan bir tanesini de siz indirin. Lan oyun bug'a girdi. Bunu şöyle yapacağız herhalde. Ah şükür. Hadi inek inek inek. Oh. Hadi. Yapıyoruz. Can yeleği de giymiş. Ha. Biz burada asılı kaldık. Yapamıyorum. Hadi. Aa. Ah şükür. Bir kere tıklayınca olmuyormuş herhalde. Daha fazla tıklıyoruz herhalde. Ha, yapın lan. Hadi yapın yapın ya. Ulan ne oluyor? Gittikçe iniyor sanki. Lan dikkat edin de koparmayın ha. Sakın ola. Ölür. Ha. <coughs> Kaptan kimde? En arkadaki mi? İleri geri yapsana kanka. Ben bile süzmeyi biliyorum ya. Tamam tamam. Titanic bassın, biz burada öyle, merak etme. Lan kim kontrol ediyor küreksiz müreksiz?
Haydi biz kaçar. Ya bunun pervanesi mi var? Neyi var lan bunun? Tövbe estağfurullah. Neyse. Oyun birazcık bug'a girmiş herhalde. Geminin battığını görmeyen yoktur herhalde. Çünkü bakın neredeyse yarısı batmış. Elektrikler acaba ne zaman kesilecek? Hanımefendi ters takla atmasaydınız suya düşmezdiniz diyecektim. Atsanız bile düşmediniz. Ya şurada hani görüyor musunuz? Mavi bir şey oluyor. Herhalde batıyor. Ha, şöyle ekran daha fazla gitmiyor mu? Ben de yaklaştırırım. Hani şurada var ya. Şuradaki. Herhalde görmüşsünüzdür. Oradan içeriye su kaçıyor. Herhalde. Lan içeriye su mu kaçıyor? Evet, içeriye su kaçıyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Bir kaptanın küçücük, ufacık bir dikkatsizliğiyle gemi batıyor. Her şeyde dikkatli olmak lazım derler zaten. Ne yapıyor bu çocuk? Bizi Afrika'ya mı götürüyor? Allah Allah. Domini'ye mi gidiyoruz ya? Survivor'a gidelim. Katılak beraber. Çocuk bizi nereye götürüyor? Titanic'le beraber mi batak istiyor anlamadım. Ben şöyle yapardım. Titanic dünya olurdu. İşte biz de şeydeyiz ya. İsmi neydi? Kayıktayız ya işte. Ben de ay olurdum. Onu hep etrafında dönerdim. Titanic'in yanından geçiyoruz. Ay. Neredeyse bir gün olmuş. Arkadaşlar Titanic tamamen batıyor neredeyse. Alttan görebilirsiniz. Maşallah hala elektrikler kesilmemiş.
Dışarıdan ses geliyor da arkadaşlar. Bu ses için özür dilerim. Herhalde düğün var. Ses geldiği için çok özür dilerim arkadaşlar. Titanic'imiz batıyor. Bana Titanic gibi gelmedi ha. Değişik Titanic gibi geldi şu anda. Çocuk ölecek. Alsana be abi. Pervaneler durmuş mu? Evet durmuş. Çocuğa bak ne yapıyor? Hep dikkatli olmamızı istiyor ya. Yani Titanic'in 3 pervanesi olduğunu biliyor muydunuz? Bilenler yorumlara evet yazsın, bilmeyenler hayır yazsın. Kocaman pervaneleri var. Çiçeğe de benziyor. Cidden kayıktan bile büyük yani maşallah. Helal be. Titanic de dayanıklı bir şey gemi ya. Helal olsun. 4 bacası vardı. Hala 4 bacası duruyor. Yalnız şuradan para aldık, görebilirsiniz. <coughs> Titanic şu anda o kadar büyük ki yıldızlara gelecek birazdan. Ya Titanic batarken hiç şarkı söylenir mi arkadaşlar? Koskoca Titanic bu. Titanic'te dalga mı geçiyorsunuz? Işıklar da yandı. Hadi parti yapak arkadaşlar. Niye gittik biz? Gelin şu gemiye, gelin gelin yaklaşın. Atlayacağım ha. Parti yapak daha iyi. Ya gemi oradayken böyle yana düşmeniz lazım değil mi sizin? Neredeyse bir baca batıyor.
Çocuklar ölecek ya. Lan ne oluyor? Kayık gitti lan. Kayık su alıyor. Titanic su alıyor. Kayık da dayanamamış da kayık da işte su alıyor. Her şey de battı ya. Yok artık, ta buraya kadar geliyor. Uzaya kadar acaba geliyor mudur? Şaka yaptım, bu bir oyun zaten. Şuradaki bacaya su çok yakın ya. Baca düşünce acaba nasıl olacak? Bak hareket ediyor. Hareket ediyor arkadaşlar. Hareket ediyor, düşecek. Düşecek. Uzak dur uzak. Bak düşüyor. Bir baca düşüyor. Oha ya, kayık ta orada mı olur? Oha! Lan kaç kaç. Yok artık, yuh. O kadar da tahmin etmemiştim. Çok yakında durmayak biz. Ablacığım çok yakında durmayak. Elektrikler acaba ne zaman sönecek? Bir saniye bile geçmeden akşam oldu ya. Elektrikler bile sönmesi lazım. Bu oyunun suçu ama. Yani biz gelirken akşam etmeniz lazım mıydı ya? Ama şansa denk gelmiş. Titanic'in şuradaki çubukları herhalde çok uzun. Hala batmamış. 41 kere maşallah diyorum.
Ablacığım sen bizi Titanic'e mi götürüyorsun? Ne oluyor? Yukarıya çıkar. Bacanın önündeyiz. Tövbe estağfurullah. Ablacığım sen doğru bir şey mi yapıyorsun? Yok artık. Beni dinliyor ya. Tövbe estağfurullah. Beni dinliyor. Kaçsana, kaç kaç. Yakalanacaksın kesin. Bak hareket etti sanki. Bir saniye lan. Ablacığım sen duracak mısın bir yerinde? Jet midir nedir bu? Hala gidiyoruz. Elektrikler gitti. Lan oradan ikiye bölünecek gibi. Lan kaç kaç. Lan öleceğiz. Öleceğiz, ne yapıyorsun? Öleceğiz. Fena söylemesin. Öleceğiz öleceğiz. Bak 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 bak. Eyvah hayır. Ablacığım ben seni hiç beğenmedim. Ya Titanic'i bilmiyorsan niye bu oyuna giriyorsun? Tövbe estağfurullah, kaç kaç. Hayır. Oha lan. Gördün mü ablacığım? Bravo. Tebrik ederim. Bravo. Ben senden bile daha iyi sürerim. Bravo. Cidden bravo. Gemi batsın iyicene. Allah yine. <coughs> Tamamen bacalar gitmiş ha. Şurası tamamen gitmiş. Aman şuraya bak. Oha ya. Seni çok seviyorum ya. Hala batıyor mu, suda mı gidiyor bu? Ablacığım sen binsene, herhalde bu batmayacak bugün. Yamuk Titan. Ha bak batıyor batıyor. Batıyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş batıyor. Ya kayıklara bak, ta orada var.
Bana ev gibi geldi ilk bakınca. <laughs> Ev gibi geldi bana. Oh, çubuk gibi oldu. Ayakkabı oldu ya. Şu üstü ayakkabıya çok benzemiyor mu şu çubuk haricinde? Çok bayağı ayakkabıya benziyor. Şuradaki beyaz şeyler de bağcıklar. Düşünsenize. Haydi biz kazandık. Biz kazandık. Kesin biz kazandık. Titanic kaybetti. Titanic şu anda çubuk olmuş. Of. Lan ne bu Titanic'te? Yalnız bir tane çubuk batmış biliyor musun? Nerede batmışsa? Tövbe estağfurullah, kayıklar çubuğu mu taşıdı? Yok, bana öyle gelmiş. Bak şu pervaneler de çok kötü batıyor. Herhalde öyleydi herhalde. Yok öyle değilmiş. Ben kurtulduk. Hadi Afrika'ya gidelim abla. Hadi gidelim abla. Başka bir buz. Cidden şuralarda bir şey var. Şu buzdağı dağına götür beni. O buzdağı dağını işte güzel güzel döveyim ben. Ablacığım biz gidiyor muyuz? Hayır, gidiyormuşuz. Kurtulduk. Hala yaşıyorlar mı? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize <laughs> görüşürüz. Bay bay.